Oldu mu?
Olacak galiba.
Günüm geçti biliyor musun? Aslında o kadar da istiyorum ki.
Ergun gönülde mi kaldı dün gece?
Bilmem, olabilir. Niye sordun?
Hiç.
Ah, bak geldiler.
Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
Selam.
Ne haber canım? Yahu ne kadar iş gördüm dergide ben. Ama işte renklerin havası başka oluyor. Gelsene içeri.
Böyle beklemiyordum.
Gelişmiş bir kameranın deklanşöründe parmak olmak yerine vizöründe beyin olmayı yeğliyorum.
Sanki akılla değil de duygularla çekilmiş gibi.
Gün olur, deli bir rüzgarın önüne kapılırım. Gün olur, bir güzel kadının saçlarına. Gün olur, yaralı bir insan ağıtıdır çerçeveye koyduğum. Çığlık çığlığa bir kuş sesidir. Bir sevme biçimidir ya da.
Garip, etkileyici. Anlamaktan çok hissediyor insan.
Yaşamı simgelerle anlatmayı seviyorum. Bazı özel gizleri olsun istiyorum fotoğraflarımın. O fotoğrafların bir kenarında ben de olayım istiyorum. İyi, kötü, çarpık yanlarımla ben.
Kahve koyuyorum size.
Bu fotoğraf
Evet.
satılmadıysa
Adresinizi alayım. Telefonunuzu.
143 13 47.
Viski isteyen? Bu serserinin değil, ben getirdim.
Ben içmem.
Ben alayım.
Şipşakçılık yakışıyor değil mi?
Bence sanatçılıktan daha çok.
Aileye bak.
Kaybettiniz, kaybettiniz.
Ne yapalım? Ben senin kadar usta değilim.
Ne olur bir daha oynayalım.
Oynayalım.
Alo? Evet. Ha, bir dakika. Suna. Antalya'dan arıyorlar kız kardeşin.
Canım nasılsın? Teşekkür ederim hatırladığın için. Hava yolları kargodan alırım. Sağ olun. Ne olsun iyiyiz işte, 3-5 ahbap gelecek. Hulki'nin dostları. Sağ ol, ben gelemem ama... İnci'ye sorayım. Okul cumartesiye bitiyor, İyi olur tabii. İnci'yi veriyorum. Ha, Refik'i öp benim için. Teşekkür ederim.
Teyzem mi?
Hı hı.
Alo, teşekkür ederim teyzeciğim. Anneciğim, Antalya'ya gidebilir miyim?
Tabii canım.
Teyzeciğim geliyorum.
Amma da çok hayranım varmış. Bülent Tunalı.
Vatikan elçimiz, Hulki'nin arkadaşlarından.
Ne tipler var değil mi?
Öyle.
Sarkan oluyor mu?
Nasıl yani?
Gittiğim partilerde. Yakışıklı çocuksun.
Ya sana? Beylerden.
Aman, şeytan görsün yüzlerini.
Affedersiniz.
Gönül'le tanışmıyorsunuz, epeydir İtalya'da yaşıyordu. Bülent Tunalı.
Nasılsınız hanımefendi?
Suna sizden söz etmişti.
Affedersin.
Çok mu kaldınız dışarıda?
15 yılı geçti sanırım. Endonezya, Japonya, Amerika, Fransa. Son 6 yılım da İtalya'da geçti.
Meslektaş sayılırız öyleyse.
Bir bakıma öyle.
Arkadaşın tam Bülent Bey'e göre.
Gönül'ü tanımıyorsun. Çok farklı bir hayatı var. İçme artık ne olur.
Tamam tamam, kızma.
Buyurun girsenize.
Ergun Bey'i tanıştırayım sizinle, duymuşsunuzdur. Bu fotoğrafı son sergisinden aldım.
Fotoğraf mı bu? Enteresan değil mi? Gerçekten.
Avrupa'da çok gördük böylelerini.
Hiç sergi gezdin de sanki. Fotoğrafa böyle bakılmaz, gelin.
Siz de gelsenize, buyurun.
Emredersiniz.
Bence harika bu.
Tekniğini bize anlatır mısınız?
Atölyeme gelirseniz gösteririm.
Pardon, İnci sizinle tanışmak istiyor. Kızım. İnci, Ergun abi.
Memnun oldum.
Burada sıkıldım. Beni kaçırsana.
Gelin resimlerimi göstereyim size.
Fotoğraf merakı yeni mi başladı?
Bizim gönlün arkadaşı. Sergisine gitmiştik de.
Harika. Niye akademiye gitmeyi düşünmüyorsun?
Sahi beğendiniz mi?
Ergun abi.
Ergun abi beğendiniz mi?
Çok beğendim İnci kız. Salondakiler değil mi?
Salondakiler. <laughs>
Hayrola?
İnci kızla kaynatıyorum.
İnci'nin yatma saati geldi Ergun Bey.
Ama anneciğim.
Yarın okul var. 2-3 gün daha sabır. Hadi üzme beni.
Bu resmi bana verirsen ben de senin fotoğraflarını çekerim.
Alın tabii.
Bana yol göründü değil mi?
Siz bir içki alın, ben geliyorum.
İyi geceler İnci kız.
İyi geceler.
Sen gene şükret. Annem beni hala dövüyor. Manyak mısın lan sen? Ne işin var burada? <laughs> Oh be!
Affedersiniz.
Rahatsız olmayın. Hastalandınız diye korktum.